Yaklaşık 40 tane öğrencimiz var şu ana kadar. 40 öğrencimizle beraber depremzedelerimiz için bugün onlara ise yarın bizlere düşüncesiyle beraber kumaş temin ederek burada yetişkinlere içlik, eşofman altı, battaniye, çocuk battaniyesi, çocuk bere, atkı, yetişkin atkı bere olarak çalıştık. Artı bunun yanında lastikli çarşaf, yastık kılıfı, eşofman altları diktik. Çeşitli boyutlarda kadınlar için artı iç çamaşırı gibi tarzında da çalıştık. Bu şekilde devam ediyoruz. Karışık olarak çalıştığımız için eşofman altlarında günlük 250 tane, battaniyede daha artı fazla çalışabiliyoruz. Battaniye.
Hedefimiz çok daha fazla kişiye üretim yapabilmek, deprem bölgesine, afet bölgesine çok daha fazla miktarda üretim yapıp gönderebilmek. Bu arada bize destek olarak kumaş da gönderiyorlar. Biz o kumaşlardan da üretiyoruz ki biz daha fazla kumaş desteği de alırsak bu yardımları sürdürmeyi devam ettirmek istiyoruz. Biz herkese çok teşekkür ediyoruz bu anlamda da bizlere destek oldukları için.